Burası da Ayvalık Deniz Hudut Kapısı. Şu anda tur yolda. Kaya adlı gemisiyle Midilli'ye gideceğiz. Şöyle bir şurada bir manzaramız var. Devam ediyoruz. Midilli Adası'na yaklaşıyoruz. Aşağı yukarı 1,5 saat falan yoldayız. Yarım saat bir kaldı. Hava çok güzel. Deniz sakin burası. Devam ediyoruz. Burası da Midilli'nin ufak otobüs durağı. Burada iki tane otobüs durağı varmış. Bir tanesi bu durak. Gördüğünüz gibi sadece birkaç tane var. Buradan adanın diğer bölgelerine gidebiliyorsunuz. Muhtemelen adanın hemen her yerine buradan otobüs bulabilirsiniz. Bir durak daha var ama o biraz daha limanın yanında. Oradan da daha böyle şehir içi tarzı yerlere veya işte Midilli'nin köylerine diyeyim artık, yani mahallelerine gidilebiliyor. Bir şey bir şey yazıyor bu ama işte tabii Yunanca olduğu için anlayamıyoruz. Buradaki en önemli olaylardan bir tanesi, yani biz hani Türkçe olsun her şey diyoruz. Tamam, iyi güzel ama yabancılar için de bu İngilizce yazılması hakikaten önemli bir şey. Böyle yerlere gelince bunun önemini anlıyorsunuz. Hiçbir yerde, hemen hemen hiçbir yerde, hiçbir yerde demeyelim de hemen hemen hiçbir yerde İngilizce bir tabela söz konusu değil. Türkçe çok az var bazı yerlerde, o da eski kent tarafında ki orasında göreceğiz umarım. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan Plomari diye bir kente gidiyoruz. <laughs> Gidebilirsek. Bileti aldım. Orada bir düzenbazlık döndü ama yapacak bir şey yok artık. Onu da söylemiş olalım. Otogarlar veya taksi durakları veya oteller veya sizin yabancı olduğunuzu bilen hemen hemen her yerde bu tarz şeyler olabiliyor. Burasının hemen yanında şimdi birazcık otobüsün saatine daha var. Bu arada Plomari en çok otobüs giden yerlerden bir tanesi. Gün içerisinde. Hatta şuradan şöyle şurada Mesela Plomari dediğiniz yere sabah 11, öğlen 3, öğlen 1, öğlen 5 ve pardon öğlen 3 ve 10, akşamüstü 7'de otobüs varmış. Oradan dönüşte hafta için konuşuyorum. 7, 8.30, 3.30 ve 6 şeklinde. Burada böyle bir tarife söz konusu. Burada dediğim gibi sahilden geldiğiniz zaman, bakın şurası sahil yine. Limanı boydan boya dönüyorsunuz. Oradan komple bir U dönüş yapıyorsunuz. Yolun bittiği yerden de sağa dönüyorsunuz. Tekrar sola döndüğünüz zaman karşıda görüyorsunuz zaten otobüsleri. Şurada da şöyle bir AB diye bir market var. Oradan hemen hemen her şeyi bulabilirsiniz. Bir de şu binanın arkasında, yani şu caddeye çıktıktan sonra bir yer var. Orada o bir market var. O markette de yine yiyecek içecek anlamında her şey bulursunuz. Tabii her şey euro bazında olduğu için onları Türk lirasını çevirip moralinizi bozmayın. Tamamen yani euro harcıyorsunuz. O yüzden burası için düşünün. Buradakiler euro kazanıyorlar, euro harcıyorlar. Ona rağmen bazı ürünler bizim fiyatlarımıza yakın gibi ama bazıları çok az. Yani hepsi değil. Euro olduğu için tabii Euro'da ya bugün itibariyle ki bugün 27'si, bugün itibariyle 28 lira falan olduğunu söylüyorlardı. Birkaç gündür yurt dışında olduğum için bilemiyorum. O yüzden bu videoyu siz izlediğinizde kaç olur, ne kadara gelir onu bilemem. Burada da bir ufak park var böyle. Şöyle de bir göstermiş olalım. Evet. Burası Midilli Otobüs Garajı. Böyle bir yer. Burada da bir ufak park var demiştik. Bakalım orada kimler varmış, neler varmış. Gerçi çimlerden gidiyoruz ama olsun. Turistiz biz. <laughs> Cem Yılmaz diyor ya, üstüne basarız. Turist. Turistiz biz, bilmiyorduk deriz, çıkarız işin içinden. Ama öyle bir şey yok tabii, bilmiyorsa. Yani insanlık diye bir şey var. Onun genel kuralları vardır. Bu da onlardan bir tanesi. Burada bir çeşme varmış. Çok sıcak. İşte gördüğünüz gibi tamamen şöyle bir şey yazmış. Dimitrios Pro, muhtemelen Dimitrios yazıyor orada.
Dakis. Bernardakis de olabilir. Böyle bir şahsiyet varmış sonuç olarak. Neyse, devam ediyoruz. Şurada suyu diyecektim ama su, çeşme maalesef yok. Şurada bir bina var. Bir de bakmışken ona bakalım neymiş. Şöyle bir bina. Bakalım bir şey var mıymış buralarda. Bir şey yokmuş. Şurada bir kilise tarzı bir şey var herhalde. Şöyle. Neyse, devam ediyoruz. Otobüs istasyonu buydu. Saat 3'e 10 var. Saat 3'te kalkacakmış. Otobüsümüz de böyle bir otobüs. Devam ediyoruz. Burası da varmak istediğimiz yerde. Neresi? Plomari denen bir şöyle bir yerden bahsediyoruz. Otobüsümüz buydu. Temsa. <laughs> Buradan geliyoruz. Acaba ne tarafa doğru yürüsek şimdi? Buradan geliyoruz. Gelemiyoruz. Burası sonuç olarak Plomari denen yer. Biraz şöyle yürüyelim. Devam ediyoruz. Burası da Palimora. Orada kalacağımız yer. Nix Studios and Rooms adında şu şekilde. Burada bir şöyle bir şeyimiz var. Tabii bunu, ha, bu yok. Ha, burada neler varmış? Oo. Böyle bir şeyimiz varmış. İşte bir çayımız kahvemiz olsaydı daha iyiydi. Yataklarımız bu şekilde. Klimayı mı açtım bu hanımefendi? Klima var mı? Klima yok. Ha, o zaman açacağız. Ya da açamayacağız. Sonuç böyle bir yer. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerin bahçesi de böyle. Envai çeşit çiçekler, böcekler var. Şöyle oturma grupları var. Burası da girişi zaten. Şurada şu şekilde kitaplar, böcekler, çiçekler falan var. Şöyle bir var. Böyle bir yer. Burada böyle bir atnalı. <laughs> Buradaki odaya 2023 27 Haziran itibariyle gecelik 40 euro. Kahvaltı falan hiçbir şey dahil değil. Bunu da belirtmiş olalım. Buraya gelişse Midilli'den Katel otobüsleri var. O otobüslerle gelebiliyorsunuz. Öyle bir başka detay söz konusu. Tam Instagram'lık yani. Şurada da şöyle bir limon var. Gidiş dönüş 9,20 euro. Bu arada bahsetmiş olduğum bir olay vardı. Fazla para aldıklarına dair. Onu da çözdük. Sağ olsun şoför kardeşimiz biletleri kontrol etmeye gelince durumu anladı ve bilet satış ofisindeki arkadaşıyla görüştü ve halletti. Yani 9,20 euroya buraya gidiş dönüş olarak bilet alabiliyorsunuz ki bilet fiyatı mesafede aşağı yukarı bir buçuk saat falan sürüyor. Öyle bir yer. Burası ana cadde zaten. Çok çok dar. Gelirken onu gözlemledim. Çok dar yollar. Sürekli dağlar, sürekli virajlar söz konusu. Dolayısıyla hani böyle yolda hassas olanlar, midesi bu durumları pek kaldırmayanların dikkatli olmasını öneririm. Özellikle direkt Midilli'den gelip bu tarafa, Ayvalık'tan, özür dilerim, Ayvalık'tan Midilli'ye geçip oradan da direkt bu yolculuğa çıkacaklar ise. Ama onun dışında otobüs rahattı. Tabii servis mervis yok. Bu <laughs> ülkemizi çok fazla konuda eleştirebiliriz ama hizmet sektöründe biz hakikaten bambaşkayız. Otobüs servis hizmetlerinde de bunu gözlemleyebiliyoruz. Yani şoförlerin giyim kuşamından tutun da davranışlarına kadar. Gerçi hani dediğim gibi şoför kardeş gayet olumlu davrandı. Gayet güler yüzlü davrandı ve olayı çözdü ama hani bizim Türkiye'deki gibi değil. Tabii bizim Türkiye'deki bazı şoförlerin veya bazı muavinlerin, bir kere muavin yok zaten burada. Daha doğrusu yoktu benim geldiğim otobüste. Başka otobüslerde var mı bilmiyorum. Dolayısıyla oradan evet böyle de <laughs> bazen sesli sesli araçlar geçebiliyor. Burası dediğim gibi ana cadde çünkü. Servis sektörü bizde çok daha iyi buraya kıyaslarsak. Ama burasının kendine göre avantajları var diyoruz ve devam ediyoruz. Artık gün batımı tabii. Bilmiyorum dalga seslerini duyabiliyor musunuz ama ben duyabiliyorum ve hakikaten çok güzeller. Tertemiz bir deniz.
Ve çarşaf gibi derler ya, hani bugün hakikaten öyleydi. Çok sıcaktı yalnız. İnsanın gayet keyif alabileceği, mutlu eden günlerden biriydi. O kadar normalde yorgun olmama rağmen yine akşam, yani işte saat 8'i geçti herhalde. Çıktım biraz yürüyüşe. Hem bu videoyu çekeyim hem de biraz yürüyeyim, ne var ne yok istedim. Çünkü biraz suya girdiğiniz zaman inanın o yorgunluk tam olarak olmasa bile <laughs> çünkü mümkün değil, o yorgunluk tabii ki var üstümde. Tam olarak olmasa bile en azından sizi mutlu ediyor. Yani hani derler ya, bunlar güzel yorgunluklar diye. İşte öyle bir yorgunluk. Bakın suyu berraklığını görebiliyorsunuz sanırım. Gayet güzel ve devam ediyoruz. Plomari kentinde, sahil kasabası belki. Gün batımı bu şekilde. Denizi görüyorsunuz. Deniz gayet düzgün. Düzgün nedir ya? <laughs> Deniz gayet dalgasız, sakin ve de bazılarının, ben de dahil, korktuğu, hani bu denize çekme diye bir olay vardır. Denizin yüzerken çekmesi diye bir durum söz konusudur. Burada öyle bir şey yok. Ben çok çekinerek işin açığı girdim suya. Çünkü burası bir ada ve adada akıntılardan kaynaklı bu tarz bir durum söz konusu olabilir diye düşündüm. Fakat düşündüğümün tam aksine sizi sahile doğru iten bir akıntı söz konusu. Tabii bu her gün, her dakika, her saat böyle midir? Onu bilemiyorum. Fakat benim denizde vakit geçirdiğim zaman içerisinde böyleydi. Şurada da bakın bir ilgiye muhtaç bina var. Böyle bina çok fazla. Hatta bazı binaların üzerinde Türkçe olarak da satılık ev veya kiralık ev şeklinde yazmışlar. Fakat sanmıyorum ki Yunan hükümeti bir Türk vatandaşının gelip Ayvalık'ın hemen karşısındaki bir yerde böyle bir bina almasına izin versin. Yani teorik olarak evet satılık olabilir. Hatta Türkler de alabilir ama pratik olarak böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Burada şezlonglar falan. Şu kısım şeyi hatırlattı bana. Alanya'yı hatırlattı. Orada da öyle bir daha böyle beton yığını gibi olan bir kısım var. Gazi Paşa da bu şekilde galiba.
Cadde de böyle. Yani buradan geliyoruz. Dediğim gibi çok dar caddeleri var. Böyle ve böyle. İki araba yan yana geçtiği zaman, hele biz otobüsle geldik yani. Otobüs. Şoför iyi şoförmüş, o kadar söyleyeyim ben. Şöyle bir göstereyim. Müziği böyle açmasalar sonuna kadar. Neyse, devam ediyoruz. Burada da ufak bir oyuk diyeyim artık. Ufak değil tabii de bir oyuk gördüm. Onu da size bir göstereyim istedim. Hatta o tarafa doğru gidebilir isek. Şuradan gidilebiliyor sanırım. Gidebilirsek gidelim. Orasını gösterelim. Bu arada doğası çok güzel. Tabii hiçbir kusur yok diyeceksiniz. O kadar güzel yerin. Var. <laughs> Ne olabilir bu kusur? Sivrisinek. <laughs> 2 dakika o kaldığı bir yerde oturdum birazcık. Orada hemen sinekler geldi. Odanın kapısı da açıktı umarım. Bir şey olmamıştır. Şöyle bir yer. Ayağımızı kum ettik ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir yer. Şöyle bir bina varmış ama aslında burada değil de yandaki bina çok güzeldi. Oraya iniş yaptığım bina. Ama kullanım dışı gibi görülüyor. Gerçi bundan da bahsetmek lazım. Yani burada turist falan var ama ben daha fazla olmasını açıkçası umuyordum. Fakat o düzeyde bir turist yok diye düşünüyorum şu an itibariyle. Belki Temmuz'dan sonra filan sezonu burasının daha iyidir. Gerçi Temmuz'da kaç gün kaldı da neyse. Aynı şeyi Ayvalık için de söyleyebilirim. Ayvalık bana, zaten onu Ayvalık'la ilgili video çekerken de bahsedeceğim ama kimseler olmasın da. Şöyle bir yer var. Bir de şöyle bir yer var. Böyle. Bakın su da bu şekilde. Ege Denizi. Şöyle. Yani orada Ayvalık'tan bahsederken söyleyecektim de yine yeri gelmiş oldu, söyleyeyim. Ayvalık da bana eskisine göre çok düşük geldi. Sezon başlamış olmasına rağmen insan sayısı çok azdı. Hatta bazı dükkanlar hala açılmamıştı. Tabii insanların gelir düzeyi de bunda etkili. Her şey aldı başını gitti. Bu da başka bir konu. Neyse. Sonuç olarak Ayvalık'ta da az turist vardı. Burada da az turist var. Diyelim ve devam ediyoruz. Dedim. Plomari kentinin, kasabasının, köyünün artık ne derseniz deyin, kilisesi <laughs> yer almakta. Burada şöyle bir büst heykel tarzı bir şey var. Tabii güneş arkadan geldiği için biraz zor oluyor ama burada da bir lahit mezar söz konusu. Şöyle. Buradaki herkes Stalin'e benziyor. Oradaki de Lenin'e benziyor. Yalnız öyle bir durum var. 1907 diyor. Tabii şöyle de binada şöyle bir bina. Onu söyleyecektim. Böyle yerleri görünce özellikle Osmanlı'nın son dönemleri veya Birinci Dünya Savaşı filan o saat durmuş galiba. O zamanlara denk gelen bazı tarihleri görünce aklıma hemen işte buraları kaybedişimiz, daha doğrusu bir şekilde elimizden çıkışı filan geliyor. Tabii yapacak bir şey yok. Tarih olan olmuş, biten bitmiş. İçeriye giremiyoruz. Açık ama giremiyoruz çünkü şortla falan olduğumuz için ona gerek yok. Şurada da bir çeşme var. Çeşme de 1994 yılında yapılmış herhalde. Dediğim gibi buralar hep şöyle bir yapı. Yani Yunanca yazıların yanında İngilizce yazı çok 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 az. Dediğim gibi bazı yerlerde Türkçe yazılar var ama İngilizce inanın yok denecek kadar az. Şöyle de bir bahçe. Bunlar da limon galiba. Ama hiç öyle limon kokusu veya turunç kokusu, turunçgil kokusu filan yok.
Yol boyunca sürekli bir zeytin ağacı görmek mümkün. Onun dışında işte meyve bahçeleri falan söz konusu. Buradan da şöyle bir manzara var. Şöyle bir gösterelim ve devam ediyoruz. Genel olarak denizden biraz yukarı çıktığınız zaman görünüm böyle. Zeytin ağaçları, tepelikler ve daracık daracık yollar. Bu şekilde bir arazi burası. Devam ediyoruz. Burası da bir okul. Okulun bahçesinde tarla işleri falan da yaptırıyorlar galiba. Böyle bir yer. Burada böyle bir yol var. Biri gidiyordu bu yoldan. Ben de merak ettim tam olarak nedir ne değildir diye. Bakalım. Devam ediyoruz.